Masal serimize devam ediyoruz. Ve şimdi yeni masalımız Açılmamış Paket. Kalabalığı tekmeleriyle ikiye yararak ilerledi. Etrafında yükselen itirazlara hiç kulak asmadı. Buda'nın önünde toplanmış kalabalığı aşıp Bilge'nin önüne kadar ulaştı. Herkesin yaptığının aksi yönde saygıyla eğilmedi Buda'nın. Hatta selam bile vermedi ve avazı çıktığı kadar bağırarak hocaya küfretmeye başladı. Şikayetin ne olduğunu anlamak bile zordu. Buda'yı dolandırıcılıkla suçluyordu. Genç insanları gerçekten dinden uzaklaştırdığını söylüyordu. Ona inananların parasının peşinde olduğunu ve dünya için gerçek bir fark yaratmaktansa kendine tapan bir nesil yerleştirdiğini ve yetiştirdiğini iddia ediyordu. Durmadan, nefes bile almadan suçlamaya devam etti. Sonunda sustu. Bu da ona eski bir dostuymuşçasına merhametli bir şekilde gülümsemeyle bakıp ziyareti için teşekkür etti. Adam şaşırdı ve dönüp gitti. Adam gittikten sonra Buda'nın müritleri etrafında toplandı. Hepsi merakla Buda'nın işittiği onca nefret söylemine karşı nasıl bu kadar kibar ve sakin kalabildiğini öğrenmek istiyordu. Buda her zamanki gibi sakin neşesiyle durumu açıkladı. Biri gelir, kucağınıza bir paket bırakır ama siz onu açmak zorunda değilsiniz. Bu dostumuz da geldi ve bana bir hediye paketi bıraktı. Ona ihtiyacım yoktu, açmadım o kadar. Yani bu güzel masal bize ne mi anlattı? Seçici ol. Her ağızdan bir ses çıkar. İnsanoğlu öğüt, tavsiye, geri bildirim vermeyi çok sever. Maalesef çoğu zaman dışarıdan gelen yorumlar bize yardımcı olmuyor. Çünkü yorumların hepsi yorumu yapan kişinin gerçekliğini anlatıyor. Bizim gerçekliğimiz farklı olabilir. O nedenle hangi geri bildirimi kabul edeceğin konusunda son derece seçici ol. Çok iyi niyetle yapılmış bir yorum bile yersiz olabilir ve kanatlarına zarar verebilir. Kendine şu üç soruyu sor. Şu an bu alanda tavsiyeye ihtiyacım var mı? Bana tavsiye veren kişi bu hakkı vermek istiyor muyum? Son olarak da onu rehber olarak kabul ediyor muyum?
Hadi birazcık farkındalık yaratalım. Mesela yorumsuz bir gün deneyimlemeye var mısın? Kimseye tavsiye vermediğin, konuşurken başkasına iyi olanı ya da kötü olanı göstermek için önderlik etmediğin, içindeki yargıcı susturduğun bir gün olsun mu? Hadi Buda'nın sözüyle bu masalı bitirelim. Öfkene tutunmak, başka birine atmak için elinde bir kor tutmaya benzer ve sadece seni yakar. Yeni masalla devam ediyoruz. Yeni masalımızla devam ediyoruz. İnsan, saçının telinden tırnağının ucuna kadar bir mucizedir. Pürüzsüz bir cilt, parlak gözler, güçlü kollar ve esnek bacaklar. Her bir parçasının itina ve hünerle başka başka melekler tarafından yapıldığı söylenir. Ancak bu melekler karanlıkta çalışırlar ve aralarındaki uyum zaman içinde hiç durmayan mükemmel bir dansa dönüşür. Her biri ayrı bir iş yapar. Elden ele insan parçaları dolaşır. Kimi üretir, kimi birleştirir, kimi yerleştirir. Tek bir söz kullanmadan kusursuz bir uyum içinde çalışırlar. Özellikle de insan kalbi. Apayrı bir sanat eseri. Melekler kalp için çok başka çalışırlar. Her kalp farklıdır. Şekli, ritmi, tınısı diğer kalple aynı değildir. Yapılırken elden ele dolaşır. Meleklerden biri dokunur, biri şekil verir, biri sever, biri üstüne üfler ve kalp hazır olunca o biricik kırılgan eseri kainatın en ama en sakar meleğine verirler. Sakar meleğin işi basittir. Yapımı tamamlanmış, kalpleri insanların göğsüne yerleştirmektir. Hepsi bu. Yalnız her defasında hiç istememesine rağmen olanca dikkati verdiği halde tuttuğu her kalbi mutlaka yere düşürür ya da bir köşeye çarpar. Bu yüzden kusursuz ama kırılgan kalplerin hepsinde bir kırık oluşur ve o melek onları alıp insanların göğsüne öylece yerleştirir. O kırık kalpler göğsümüzün içinde acı çeker.
Karanlığın içinde ağlar, tüm olmayı özler, kırık kalplerimiz sürekli onarılmanın bir yolunu arar, ışık arar. Peki ya ışık nereden girer kalplerin içine? Tabii ki kırıklardan. Burada aslında bize bu güzel masal, derin masal ne mi anlatıyor? Sahip olduğun yaratılışından itibaren kusur olarak düşündüğün şeyler sayesinde bu kadar zamandır geldin, bugüne kadar geldin. Hepimiz kusurluyuz, mükemmellik peşinde kaybolur, kabul yolunda kendini bulursun. Şimdi değişim ve gelişim zamanı değil, şimdi kendini olduğun gibi kucaklama zamanı. Tamlığa, kusurların sayesinde ulaştın ve aslında hayatındaki birçok eksik parçanın, o kusursuzluğunun içinde ararsın ama aslında cevaplar senin kusur olarak gördüğün yerlerindedir. Kendini yargıladığında tıkanırsın. Değişim kendini affetmekle, şefkat duymakla başlar. Hadi bir alıntıyla bitirelim masalı. Şu anda sadece elimdekilere ihtiyacım var ve ihtiyaç duyduğum her şey elimde. Yeni masalla yolumuza devam ediyoruz. Yeni masalımızla başlıyoruz. Bütün aile bireyleri ünlü hocanın kitaplarını tek tek okumuştu. Bu kitaplardan aldıkları değerli dersler hayatlarına yön ve şekil vermişti. Ancak çok uzak bir kıtada yaşayan bu bilge hocayla hiç karşılaşmamışlardı. Onun yüzünü hiç görmemişler, sesini hiç duymamışlardı. Bu nedenle bir gün sırf onunla tanışmak için ailece uzun bir yolculuğa çıkmaya karar verdiler. Kıtaya varınca aslında işin kolay kısmının yola çıkmak olduğunu anladılar. Yaşlı adamın evini nasıl bulacaklardı acaba? Kimsenin hiçbir fikri yoktu. Hoca pek de sosyal bir adam değildi. Onu tanıyanlar bile evine hiç gitmemişlerdi. Kimse adresini bilmiyordu. Ama araya araya sonunda buldular onu. Hocaya elleri boş gidemezlerdi tabii. Gün boyunca onun için özel hediyeler seçtiler. İlgisini çekebilecek kitaplar ve tabii ki yanında çiçekler ve çikolatalar.
Binayı görünce çok görkemli buldular ve beğendiler. Ama hocanın daire numarasını takip edince ana binada değil, avlunun arka tarafında dar bir merdivenin başının ucunda buldular kendilerini. Üzüldüler tabii. Bu kadar önemli ve değerli bir hoca her gün bu dik merdivenleri nasıl tırmanıyordu? Altıncı kata kadar ter içinde kaldılar. Kapıyı bulup çaldılar. Kapıyı yaşlı hoca açtı. Gelenlerin kim olduğunu, bu tanışma için çok uzun yollardan ve arayışlardan geçtiklerini öğrenince kapıyı biraz daha araladı. Küçük odasından daracık bir yatak, yatağın yanında yıkanmak için porselen bir leğen ve sürahi. Yatağın ucundaki çalışma masasının üstünde rafta birkaç kitap duruyordu, sadece o kadar. Hoca özür dileyerek gelen misafirlere bir şeyler ikram etmek istediğini ama onları misafir edecek kadar yeri olmadığı için avludaki çaycıda ağırlayabileceğini söyledi. Bütün aile üzüntüden sus pus olmuştu. Şaşkınlıkla açılan gözleri yaşlı adamın küçük ve gösterişsiz odasını izliyordu. Meşhur hoca onların ve daha kim bilir kaç insanın hayatına ne güzel dokunuşlar yapmıştı. Bu koşullarda yaşadığını akıllarından bile geçirmemişlerdi. Sonunda anne dayanamayıp konuştu. Ama hocam, eşyalarınız nerede? Bu kadar az eşyanız olamaz dedi. Yaşlı hoca önce odasına, sonra da dönüp misafirlerine baktı. Ya sizin eşyalarınız dedi. Bakıyorum da benden daha az eşyanız var gibi gözüküyor. Bu defa gülümsedi anne. Haklısınız hocam. Ama biz yolcuyuz, kalıcı değiliz burada. Yolda fazla bir eşyaya ihtiyacımız yok dedi. Hoca muzip bir bakışta bakıp gülümsedi. Konuyu daha iyi açıklayamazdın dedi. Ben de buralarda yolcuyum. Bir süre kalıp sonra gideceğim. Yolda neden fazla ihtiyacım olsun ki? Masal bize ne mi anlattı? Bazen hayatın içinde eşyaların yoğunluğunda zihnimizin yorulduğunu, yaşayacak alanımızın kalmadığını fark ederiz. Ve bunu genelde bir yerden bir yere taşınırken hisseder ve onları ayıklarken buluruz kendimizi.
Eşyalar bazen hayatı kolaylaştırmaktan çok zorlaştırır. Onları seçmek, almak, saklamak, koyduğumuz yerleri temizlemek, tamir etmek, yenilemek, hesabını tutamadığımız bir enerji harcamamıza sebep olur. Yemek dışında hiçbir şey satın almadığım bir gün veya bir hafta, belki de bir ay, hatta cesaret edebilirsen bir yıl geçirmeye ne dersin? Bu yöntemle özgür bıraktığın enerji hayatında şaşırtıcı yenilikler getirecektir. Mesela bugün evinde bir eşya azalt. Hayattaki en güzel şeyler, şeyler değildir. Hadi bakalım yeni masalla yolculuğumuza devam edelim. Kral Süleyman'ın salonuna girip kalabalığı yararak Bilge Kral'ın ayaklarının dibine attı kendini. Yüce Kral, yardım edin bana. Az önce pazarda ölümle karşılaştım. Onu tıpkı sizi gördüğüm gibi kendi gözlerimle gördüm, dedi. Süleyman panik içindeki adamı sakinleştirmeye çalıştı. Merak etme dostum, ölüm ara sıra bazı insanlara gösterir kendini. Ben de onunla sürekli karşılaşırım. Bu seni götürmeye geldiği anlamına gelmez, dedi. Adam yine panikle devam etti konuşmaya. Biliyorum, onunla ben de daha önce karşılaştım. Ama bugün durum çok ama çok farklı. Bugün sadece ben görmedim onu. O da beni gördü. Bana baktı ve kaşlarını çattı. O bakış, yemin ederim iliklerime kadar titretti beni. Hemen kaçmam lazım. Buralardan gitmem lazım. Yüce Süleyman, siz bütün rüzgarları tanıyorsunuz. Hızlı bir rüzgar çağırıp beni uzaklardaki Hindistan'a uçurmasını emretseniz size sonsuza kadar minnettar kalırım, dedi. Süleyman korkudan titreyen adama baktı ve onu sakinleştiremeyeceğini anlayıp istediğini yerine getirdi. Kuvvetli bir rüzgar salonun ortasından dönerek esti. Adamı kalabalığın içinden çekip çıkardı ve uzaklara uçurdu. Bir hafta sonra bir sabah Süleyman sarayın koridorunda ölümle karşılaştı. Görünce olayı hatırlayıp zavallı adamı bakışlarıyla neden bu kadar korkuttuğunu sordu. Ölüm önce olayı hatırlayamadı ama adamın Hindistan'a uçtuğunu duyunca kimden bahsettiğini anladı. Aslında ona kızmamıştım, dedi. Sadece şaşırmıştım. Ruhunu o akşam Hindistan'da almam gerektiği söylenmişti bana. Ama onu burada görünce aynı günün akşamı adamın nasıl Hindistan'da olabileceğini merak etmiştim.
Bu güzel masal bize ne mi anlattı? Kontrolü bırak. Onca bilinmezlik varken verdiğimiz kararların doğru olduğundan emin olmak mümkün değildir. Buna rağmen seçtiğimiz yolda inat ediyoruz. Hayat yolumuza tesadüfler, beklenmedik fırsatlar, değişimler ve son dakika yolumuza çıkan olaylarla birlikte şekil veriyoruz. Aksilikler yoluna çıktığında üzülme. Hayat zorluklarla ve aksiliklerle birlikte daha sihirli. Sana doğaçlama yapmak için bir fırsat verildi ve sadece oyna. Peki sen hangi plana tutunuyorsun? Hayatın bu konuda seni şaşırtmasına açık olabilir misin? İnsanı üzen olanlar değil, olanlar ve olacaklar hakkında kafasında kurduklarıdır. Hadi bu gecenin son masalıyla yolculuğumuza devam edelim. Her gün sabah sohbetinin ardından hoca yürüyüşe çıkardı. Öğrencilerinden oluşan ve görevinden uzaklaşıp tek başına dere kenarında düşünmeye ve kendiyle baş başa kalmaya giderdi. Bir gün bir öğrencinin onu uzaktan takip ettiğini fark etti. Ara sıra özel ilgi isteyen öğrencilerdi. Olurdu böyle şeyler ve hocayı ancak sabah yürüyüşünde yalnız yakalayabileceklerini çok iyi bilirlerdi. Hoca peşindeki öğrenciyi fark ettiği halde yanına çağırmadı onu. Kendini hazır hissettiğinde nasılsa yanıma yaklaşacağını biliyordu. Kısa bir süre sonra öğrencinin utangaç sesi duyuldu. Hoca da dönüp baktı. Hocam, acaba size bir soru sorabilir miyim dedi öğrenci. Hoca yanına davet etti onu ve ne öğrenmek istediğini sordu. Öğrenci heyecanla doğruldu ve yüzü hafif kızarmış halde, "Hocam, ben bu dünyada bir fark yaratmak istiyorum. Barış elçisi olmak istiyorum. Dünyada her yerde bir sürü gereksiz kavgalar oluyor. Ben işte bu yangınları söndürmek istiyorum. İnsanların kalbine merhem olmak istiyorum. Hocam, bana barış getirmenin yolunu öğretseniz hemen yollara düşer, işe koyulurum. Çünkü içten içe dünyaya gelme sebebimin bu olduğunu hissediyorum" dedi. Öğrenci daha devam ederdi konuşmaya ama hoca birden güçlü parmaklarıyla onu ensesinden tutup kafasını derenin suyuna batırdı. Öğrenci hocanın elinden kurtulmak için çırpınıyor.
Ama hoca öğrencinin başını suya bastırmaya devam ediyordu. Dakikalar geçiyor, öğrenci bir nefes olsun alabilmek için bütün gücüyle çırpınıyor, kendisini tutan eli umutsuzca itiyordu. Üç uzun dakikanın ardından hoca ellerini bıraktı ve öğrenci derenin kenarına serilip öksürmeye başladı. Hoca bir süre öğrenciyi izledikten sonra anlatmaya başladı. İstemek nedir biliyor musun dedi. Bu son üç dakikada sadece nefes almak istedin. Zihninle, bedeninle, kalbinle istedin hem de. İstemek budur işte. Ne zaman ki dünyaya barış getirmeyi bu denli istersen, o gün zaten hiç kimseye sormadan yollara düşer, barış tohumlarını ekersin dedi. Peki bu güzel masal bize ne anlatıyor? Ne istiyorsun? Bunu da isterim, şunu da isterim. Tokluk bilmeyen bir çağda yaşıyoruz. Reklamlar bizi tükenmeyen bir ürün yağmuruna tutuyor. Sosyal medyada katılmadığımız binlerce etkinlik, gidemediğimiz binlerce şey sergileniyor. İstemek mi? Çok aşina olduğumuz bir his. Muhtemelen sen de bitmek bilmeyen isteklerine karşı direnmeye çalışıyorsundur zaman zaman. Aslında istemek doymak bilmeyen bir açlık değil. Buna ancak geçici heves diyebiliriz. İstemek daha derin bir yerden gelir. Mesleğin, aileden geldiği, tükemin, tüketimin sınırlı olduğu, yolculukların zorla ve tehlikeli olduğu eski zamanlara nazaran biz sınırsız bir seçim çağında yaşıyoruz. Bu sınırsızlık bize meydan okuyor. Kalabalıkların içinde sürüklenmeden binlerce yolun arasından sana özgü olan yolu bulabilecek misin? Bu nedenle istemeyi ciddiye alman lazım. İstemeyi hissetmen lazım. Kalpten istemeyi kastediyorum tabii ki. Ve içine çektiğin havayı istediği gibi istemelisin. Tekrar soruyorum. Sen bu hayatta kendin için neyi istiyorsun? Bugün istekli mi yoksa isteksiz mi hissediyorsun? Kendine sor bakalım. Hadi alıntıyla bu masalı bitirelim. Kalbime hasta bir çocuğa bakar gibi bakıyorum ve onun her istediğini yerine getiriyorum. Ve şimdi sen beni dinleyen güzel kalpli ruh, kendine çok ama çok iyi bak. Şimdi derin bir güzel uykuya dalıyorsun ve sabahleyin uyandığında kendini enerjik, dinamik, mutlu ve çok dinlenmiş hissederek uyanıyorsun. Güzel uykular.